Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum biraz düşüş var, panikliyorsunuz. Olur arkadaşlar, olur. Zirveye çıktık biz neredeyse. Düzeltme olabilir yani. Bu biliyorsunuz bu dünyada, kripto para dünyasında bir coin çok fazla zirveye yaklaştığı zaman bir geri çekilme, bir kendine düzeltme yapar yani. Bu normaldir. Bizim burada önemli olan genel piyasaya bakmamız. Bitcoin tepe taklak olursa o zaman deriz ki hemen şey yapalım, işte ne yapacağız filan, o zaman konuşuruz. O ayrı ama ona da baktım. Hani Bitcoin tarafında böyle bir risk göremedim şimdilik. Yani ortam sakin, küreselde aslında küreselde sıkıntı yok. Total 3'te kırılım var. Yani bu iyi bir şey aslında. Yani bir sıkıntı göremiyorum. Şimdilik bir sıkıntı yok. Haberler iyi. Bitcoin tarafındaki haberler de iyi. Çin taraflı bir haber var. Ona bakıyorum. Gözüm orada. Eğer tehlike olursa zaten buradan direkt geçiş yapar. Sizlere bildiririm zaten. Hani burada 3000 Shiba'da, Shiba'ya gelelim bir. Shiba'da arkadaşlar 3000 altında kaldıkça biraz gerileme olur. Bizim hedefimiz 3000'i kırmak. 3000'den sonra bir yukarı doğru atarsak, 3000'i kırarsak daha doğrusu devamı gelebilir diye düşünüyorum. Şu an beklemekte fayda var. Hodulcular hodula devam. Yani ben hodulcuyum. Bulunduruyorum. Ya ben şöyle diyeyim arkadaşlar. Şimdi benim elimdeki Shiba'lar <clears throat> buradan yarısını kaybetsem de umurumda değil. Ben 1-2 yıl tutacağım için. Ama şimdi bazılarınız kar elde al sat al sat yapıyor. Büyük ihtimal bunlardan birisiniz. Dinliyorsunuzdur da. Eğer bunlardan biriysen, hodulcu değilsen, karını almaya odaklıysan arkadaşım, o zaman biraz bekleyeceksin. Çünkü bir coin çok fazla tavan yaptı mı bir kendine düzeltme çeker arkadaşlar. Bu piyasanın kanında var bir kere. Bunu bileceksiniz. Hani burada önemli olan Bitcoin'in gidişatı, piyasaların gidişatı, kripto paranın genel gidişatı arkadaşlar. Altcoin'lerde de hani bir sıkıntı yok. Altcoin verilerine bakınca da toplam piyasa girişine baktığımızda da bir sıkıntı göremedim. Zaten ben sizler için en ince ayrıntısına kadar inceliyorum arkadaşlar. Böyle buradan yüzeysel anlatıyorum ama verilere falan tamamen bakıyorum. Ondan sonra çıkıp konuşuyorum. Şimdi piyasa sakin, durgun. <laughs> Kötü bir haber de yok. Eğer Shiba'yı ne yapacağız dersen geri çekilme olabilir. Bu normal. Eğer olursa ki 3000 üstüne atarsak Shiba'da o zaman rahatlama olabilir. O zaman bir yukarı çıkış söz konusu olabilir. Şimdilik herhangi bir fazla sıkıntı yok. Sadece geri çekilme olabilir. Ona göre hareket edin siz de. Hani hodulcuysanız, elinizde bir iki yıl bulunduruyorsanız o zaman zaten sıkıntı yok. Alsat yapıyorsanız da dediğim gibi yani arkadaşlar geri çekilme her zaman olabiliyor. Çok fazla yukarı çıkan bir coin de olabiliyor. Ben hodulcuyum. Ben elimde bir iki yıl tutacağım. O yüzden sıkıntı, panik benim için yok arkadaşlar. Kötü haber gelirse, Bitcoin kaynaklı kötü haber gelirse FUD haberlere karşı bildirime geçiyorum. O yüzden bildirimleri yine açmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen butonuna da basarak destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.